Bu hafta çocuklara bir sürprizim varmış.
Teşekkür ederim.
Ne yapacaksın?
Evet. Seni Hayriye ile tanıştırmak istiyorum.
Hayriye.
Evet. Hayriye birazdan kardeşi yanına Hayri gelecek. Hayri kim?
Hmm, neyden dönüştü bu? Çok merak ediyorum ya bunu.
Saksı.
Saksıdan.
Bak, iki tane saksı. Bir tanesi şeffaf saksı, bir tanesi normal. Herkesin evinde olabilecek malzemelerden yapacağımız bir çocuk etkinliği bu.
Peki Hayri ne işe yarar?
Şimdi Hayriye aynı zaman, evet bu Hayriye.
Hayriye. Ha, şu an Hayriye. Hayri'yi yapacağız.
Hay, Hayri birazdan ortaya çıkacak Seval.
Tamam.
İçine
Çok affedersin Hayriyeciğim. Ne yap- ne işe yarar Hayriye?
İçine kurabiye konabilir. Bir ödül fanusu, ödül e, kavanozu gibi düşünülebilir çocuklar için. E, bunlar da çok etkili oluyor çünkü. E, çok çikolataya düşkün çocuklar olabiliyor. Tamam, e, odanı topladın mı, dersini yaptın mı, ödevler bitti mi? Tamam, o zaman hemen kavanozundan alıp bir tane çikolata yiyebilirsin gibi ödüller verebiliriz.
Hmm. Hadi başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Benim yardım edebileceğim bir şey var mı? Ben bu arada fiziki mesafemi korumaya çalışıyorum Gözdeciğim.
Evet, geçen yayında hiç dikkat etmemişim.
Heh.
Tabii ben de alışık olmadığım için.
Evet.
İlk önce ben,
Önce Hayri'nin gözlüğünü kendimde bir denemek istiyorum. Nasıl oldu? Oldu mu? Ha? <laughs> Nasıl?
yalnız camsız. Evet, camsız ama olsun.
Camsız olsun. Oldu mu? Benim çocukken böyle bir gözlüğüm vardı. Şimdi oluyor bazen çocuklarımız özeniyorlar gözlüklere.
Ben de çok özenirdim biliyor musun?
Allah'ım tutturdum illa benim bir gözlüğüm olacak. Yahu senin gözün bozuk değil. Doktora gittik sıfır yirmi beş aldık. Ondan sonra şöyle yumurta mavi çerçeveli bir gözlüğüm vardı küçükken. Yürümekte zorlanıyordum tabii ama yakıştı.
Yalnız bir şey diyeceğim, ee, çocukluğumuz çok benziyor.
Güzel.
Ben on üç sene falan taktım gözlük. Ben taktım. Fakat devamında yine takmak istedim. Bana da yazmadı doktorlar. Ya takmak istiyorum. Okurken takayım mı?
Küçükken takmak istiyoruz da büyüyünce hiç insanın takası gelmiyor.
Evet. Aynen öyle. Bu arada ben boyamaya başladım Seval.
Ağırlıklı. Peki nasıl bir boya kullanıyoruz?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Herkes elindeki boyayı değerlendirebilir. Ellerinde ne boya varsa.
E, duvar boyası var diyelim ki.
Akrilik, o da olur. O da olur.
O da olur.
O da olur.
Aa, çok iyi.
Hiç fark etmez.
Bu da yine e, Hayriye'ninki de aynı renk miydi dönmeden evvel?
Evet. Aynen öyle. O yüzden ben e, ham getirdim. Hiç boyasız getirdim.
Yardım edeyim mi? Başka bir şey yapacaksın eğer.
Vallahi şöyle bir şey var aslında Seval. Sen Hayri'nin yüzünü yapabilir misin?
Ay hadi yapayım. Hayri'nin yüzünü yapayım.
Tamam. Şimdi Hayri'nin gözleri olacak. Gözlüğünü de takacağız.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kısmı çok zor. Ben hadi bunu boyayayım. Sen ay üstünü de boyadın.
Anlaştık. Hiç önemli değil.
Gitti. Benim zaten hep yaptığım şey diyorsun.
Şöyle değiş tokuş yapalım.
Peki tamam.
Tamam.
Bu daha kolay Gözde.
Şimdi. Tamam, anlaştık.
Bana zor işi veriyorsun sonra yapamadı diyeceksin.
Anlaştık.
Heh.
Anlaştık. Şimdi Hayri'ye bir...
Evet, sosyal mesafemizi, fiziki mesafemizi koruyalım Gözdeciğim.
Evet. Hemen uzaklaştım.
Bu arada sevgili seyircilerimize hatırlatalım. Uzun bir aradır Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu hocam bizlerle birlikte olamıyordu. Size bir sürprizimiz var. Bugünden itibaren artık hocam bizlerle birlikte olacak. O güzel kürlerini paylaşacak. Ve biliyorsunuz Ramazan ayına giriş yapıyoruz. Nasıl besleneceğiz, sahurda neler yiyeceğiz, iftarda neler yiyeceğiz, mide problemleri yaşamayalım diye, sindirim sistemimizde bozukluklar olmasın, aksaklık olmasın diye neler tüketmemiz gerekiyor hepsini bize anlatacak.
Bu arada
Bugün bizlerle birlikte olacak. Yine bugün neler yapacağımıza ilişkin ben e, sizlere haberleri küçük küçük tüyoları vereyim. Eşler, karı kocalar bu ara böyle problemleri aranızda büyütmeyin, kapatmaya çalışın, e, sorun etmemeye çalışın her şeyi. Medaim Hocam, Profesör Doktor Medaim Yanık bizlerle birlikte olacak. Eşler arasındaki diyaloğu iyi tutmanın, şu süreci sağlıklı, psikolojik anlamda sağlıklı geçirmenin yol ve yöntemlerini bizlerle paylaşacak. Eşler ne yapsınlar, ne yapmasınlar hepsini paylaşacağız. Evet Gözde, ne alemdeyiz?
şöyle suratını yapmaya başladım Seval.
Hı, Hayri'nin.
Gözler de var. Evet. Hayri ortaya çıkıyor yavaş yavaş.
Hayri'nin gözler bozuk.
Evet. Birazcık, birazcık şehla kendisi.
Çok kitap okumuş. Şehla.
Evet.
Hmm. Gözde nereden aklına geliyor Allah aşkına? Şimdi geçen sen yapmışsın bunu, paylaşmışsın.
Evet.
Ulan diyorum ya nereden geliyor aklına? Benim hayatta gelmez.
Ya aslında e, çok site var, çok alternatif var Hı. Seval internette. Ben de feyz alıyorum. Ben daha pratik nasıl yapabiliriz? En az malzemeyle e, en güzel fikri nasıl verebiliriz diye düşünüyorum hep. O sayede sanırım başarıya ulaşıyoruz gibime geliyor. Çünkü herkesin evinde saksı vardır. İşte cam kavanoz vardır ya da fanus vardır. Şu an benim kullandığım gibi.
Farklı bir şeyden de olabilir. Bir de Gözde senin özelliğin şey geri dönüşüm konusundaki hassasiyetin.
Evet.
Ya evdeki hiçbir şeyi atmayalım, dönüştürelim algın. O çok o çok kıymetli.
Ee, benim adım çöpçüye çıkmıştı. Şu an herkes e, benden daha beter olmuş durumda.
Estağfurullah tabii.
O yüzden çok mutluyum.
Ya. Ya şöyle evdeki her şeyi vardır ya böyle kızlar annelerine çok karışırlar.
Evet.
Bunu niye evde tutuyorsun?
Evet.
At sana, kalabalık yaratıyor. Bak rahat hareket edemiyoruz. Ben de onlardan biriydim.
Evet.
Nelerini attım annemin? Nelerini attım?
Anneannemin e, dikiş makinesini attım ben Seval. sekiz sene evvel. Ah diyorum şu anki aklım olsaydı. Bu arada bir şey yapacağım, onu anlatayım hemen sana ve sevgili izleyicilerimize. Bir desenim var, kağıdım var. İsterseniz bu kağıdın adı pirinç dekupaj. Daha önceki yayınlarda da uygulamıştım. Peçeteyi dahi dekupe edebilirsiniz. Dekupe etmek ne demek? Yapıştırmak demek. Kısacası hemen.
Renkli peçeteler mi?
Evet, peçetenin de en son katını açmak gerekiyor Seval. En ince tabakasına kadar. Ondan sonra tutkal sayesinde yapıştırılabilir.
Hmm. Peki bu kuklalarımızı gördün mü Gözde? Nasıl? Beğendin mi?
Şahaneydi, şahaneydi.
Ya yapmak ister misin onlardan? Ben yapmak istiyorum.
Özellikle arkada izledim. O şablonu da muhakkak takip edeceğim. Edinmek istiyorum.
Sen kesin yaparsın. Gözde bu arada burayı boyuyor muyum?
Evet, boyarsan çok sevinirim.
Boyayı bitirecektim neredeyse.
Bu arada yalnız sana bir şey diyeceğim. Hı. Ben boya yapıyorum ama dikişin D'sinden e, anlamam biliyor musun?
Aa.
Evet, ben düğme dikemiyorum.
Yok yok.
Ciddi, ciddi anlamda.
Yapamıyorum, yapamıyorum, edemiyorum. İyi bir şey değil. Başlamak lazım.
Ya annemin bir kere elime e, şiş verdiğini e, çok iyi hatırlıyorum. Kızım dedi, hadi gel dedi, öğreteyim.
Onu da çok özledim. Buradan onu da söyleyeyim. Onunla da görüşemiyorum çünkü. O da şeker hastası.
Biz de selamlarımızı iletelim. Teyzemizin ellerinden öpelim.
Çok teşekkürler.
Kendine iyi baksın. Bugünler geçecek. Bugünler geçecek. Önemli olan kendimizi ruhsal anlamda aynı zamanda koruyabilmek. Hem sağlığımızı koruyacağız hem ruh sağlığımızı koruyacağız.
Seval şapkamız da bitiyor.
Bitiyor.
Hayri'nin şapkası da bitiyor.
Yani artık şu işlemleri bitir diyorsun. Bana, bana bu mesajı veriyorsun şu an Gözde.
Benim işim bitiyor Seval. Muhteşem sonucu seninle birlikte göreceğiz.
Vallahi ben de az becerikli değilim. Şimdi kendimi ya yani övmeden, kendimi övmeden geçemeyeceğim.
Ta gayet, gayet de düzgün. Lütfen. Övmemen kabahat.
<laughs> Yok yok. Ben böyle bu aralar takılıyorum arkadaşlarıma. Kendimi övüyormuş gibi. Dalga geçiyorum tabii yani insanın.
Şey, e, öv beni.
Öv beni.
Öv beni.
Heh, nasıl oldu?
Evet. Süper. Ben ona hemen bir kurutma tutayım, rahat hareket edelim.
Tamam. Ben yaptıysam bütün çocuklarımız yapabilir.
Kesinlikle öyle. Yapılamayan, kabiliyet gerektirecek bir şey yok. Tamamen hayal gücü sadece. Onu ters çevireceğiz. Şimdi ben şu şapkamızı da takayım.
Ters çevireceğiz. Ya Gözdeciğim benim kıyafetimden dolayı ben...
Hiç sen şey yapma, benim elim kirlenebilir.
Ee, hı.
Hemen şöyle bir kurutalım. Şurayı kurutsak yeter.
Tamam.
Hayri'nin kardeşi Hayri geliyor. Hayri de bu arada T R T Çocuk Rafadan Tayfa. Hayri.
Hmm, ay çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok incesin.
T R T Çocuğa da selam söyleyelim buradan.
Ne güzel. Hayri çok tatlı.
Evet.
Çok. Buraya geldiler biliyorsun.
Burada değildim.
Ha? Evet.
Çok üzüldüm. Benim oğlum çok seviyor Hayri'yi.
Onları da davet etmek isterdik ama şimdi şöyle bir şey sıkıntı var. Normalde e, T R T'de bu programda yirmi üç Nisan'da burası cıvıl cıvıl çocuk dolu oluyor. E, fakat tabii bu fiziki mesafeler, çocuklarımızın yirmi yaş altının sokağa çıkma yasağı. Dolayısıyla onların sağlığı, bizim sağlığımız, hepimizin sağlığı için e, maalesef bu sene bu şekilde yaşıyoruz yirmi üç Nisan'ımızı.
Sağlık için beklememiz gerekiyorsa bekleyelim. Mutlu son için her şeye değer diye düşünüyorum.
Değer tabii.
Şimdi Hayricim, normal şurayı da hemen bir iki saniye boyayabilirsek çok sevinirim.
Ay. Tamam hemen hemen hemen. Tamam hemen. Boyuyorum bunu.
Artık boyamak senden soruluyor Seval.
Ha, oldu değil mi?
Evet. Oldu oldu.
Yetiştim ya. Gözde yanında yetiştim ben senin.
Oldu. <laughs> Daha da çok daha da çok zaman geçirsek neler yaparız kim bilir.
Eğer yarın öbür gün, yarın öbür gün eğer yani işte bu yasaklar kalksın, evlere gidersen beni yanında lütfen.
İlk işim senin evine.
Heh, benim benim ev tabii.
İlk işim senin evine.
Önce benim ev.
Lütfen. Her yayında, her yayında söylüyoruz biliyorsun.
Şu balkon. Tabii tabii. Ben sana hatırlatıyorum bunu her yayında.
Evet. Evet, evet.
Tamam mı?
Evet. Bu arada hep sıcak silikon kullandım yapıştırırken.
Misal veriyorum. Mesela evinizde boyanız yoktur. Artık kumaş vardır. Hı. Kumaşı da silikonla yapıştırabilirsiniz saksının üzerine. İlle de boya olacak diye bir şey de yok aslında.
Hı hı hı. Hı hı.
Buradaki mantığımız,
Ay Hayri çok yakışıklı oldu.
bakalım bir Hayriye.
Gerçekten çok yakışıklı oldu.
Hayriye'nin yanında dur bakalım Hayricim. Evet.
Ay şuna bakar mısınız?
Hayriye birazcık süslü.
Şuna bakar mısınız?
Hatta şurayı da şöyle boyarsam tam mavi gözüksün. Evet.
Ay çok güzel oldu. Çok şık buldum bunu.
İş, işte bu kadar. Ne kadar kolay değil mi evdeki malzemelerle Seval?
Gerçekten.
Yani
Bunlar tamamen evde miydi şimdi?
evet.
Hepsi evdeydi.
Evet. Biliyorsun doğum günlerinde, tebriklerde, fanuslarda çiçekler alıyoruz. Onlar geliyor. O fanuslar hep kalıyor. Onları nasıl değerlendirebiliriz? E bugün de yirmi üç Nisan çocuklarımız için.
Yine bu da bu da hediye olarak gidebilir. İçinde düşünebiliyor musunuz böyle rengarenk kurabiyelerin olduğunu?
Evet.
Evde kurabiyemizi yapacağız. İçine koyacağız hediyelerimizi.
Bir fikir daha vereyim ben.
Lütfen.
Şu saksıları kullanarak deniz feneri yapılabilir. Nasıl?
Hmm.
Büyük, orta, küçük. Üst üste. Saksıları iç içe geçiriyoruz.
Tamam.
En üstte de bir tane fener. Evimizde fener, fener mumluk vardır. En üstüne de onu monte ediyoruz.
E sen bunu yapıp bizimle bir paylaşsana.
Mavi beyaz.
Olmaz mı?
Önümüzdeki hafta zaten güzel planlarım var.
Hmm, sürprizlerim var yine.
Balkonlarla alakalı.
Ay çok güzel.
Evet, birazcık bir gözümüz gönlümüz açılsın diyorum. Artık e, balkon sezonlarını açtık, Hı. Evdeyiz. E, çok güzel şeyler geliyor. Sürpriz. O deniz fenerini.
Şu Hayri ve Hayriye'ye tekrar bir bakalım.
Evet.
Çok güzel oldular.
Ay ben de bir bakayım.
Evet, evlerimizde pratik bir şekilde evimizde ne varsa artık onları bir araya getirerek ne yapabiliriz? Yapabiliriz.